Arkadaşlar merhaba. Kamu harcamalarının artışını açıklayan görüşleri incelemeye devam ediyoruz. Sırada Rostow var. Rostow'u kalkınma iktisadından tanırsınız. Kalkınma iktisadının öncülerindendir Rostow, biliyorsunuz. Şimdi Rostow'un maliyede sorulma ihtimali biraz düşük açıkçası. Fakat yine de çok önemli bir çalışma. Bir de şöyle önemli bir husus var. Bunu vurgulamak için de Rostow'u anlatıyorum size. Rostow'a bu kalkınma modelinde destek veren, Rostow'un elinden tutan kişi Musgrave'dir. Peki Musgrave'in Rostow'a destek vermesine şaşırdık mı acaba? Hayır. Çünkü Musgrave kendisi de kalkınmışlık ve kamu harcamalarının artışı arasında ilişki kurmuştu, hatırlayın. Kendisi de ülkeleri az gelişmiş ve gelişmiş ülkeler olarak ikiye ayırmıştı ve kamu harcamalarının artış sebebini ülkelerinin gelişmişlik düzeyine bağlı olarak açıklamıştı. Dolayısıyla Rostow'a kalkınma modelinde destek vermesi hiç şaşırtıcı değil. Rostow ise kalkınmışlıklarına göre toplumları beşe ayırıyor. Bunlar geleneksel toplum, kalkışa hazırlık toplumu, kalkış, olgunlaşma ve tüketim toplumu. Geleneksel toplum henüz sanayi devriminin gerçekleşmediği ilkel tarım toplumu. Bir kabile devleti düşünün. Şimdi ilkel bir tarım toplumunda, bir kabile devletinde insan önem vermelerini bekler misiniz? Sosyal harcamalar yapılmaları beklenir mi? Hayır. Geleneksel toplum aşamasında yalnızca sanayi devriminin gerçekleşmesi için gerekli olan altyapı bayındırlık harcamaları yapılıyor. Kalkışa hazırlıksa bir geçiş aşaması. Kalkışa hazırlık aşamasında ülke tarım toplumundan sanayi toplumuna geçiyor. Fakat dikkat edin, ülke tarım toplumundan sanayi toplumuna geçerken sanayi devrimi gerçekleşti. Bebek doğdu. Devlet yoğun olarak sanayi ile ilgileniyor. Kalkış aşamasına gelince Musgrave ve Rostow'a göre Türkiye'nin de içinde bulunduğu aşama kalkış aşamasıdır ve Türkiye hala kalkış aşamasındadır. Takdir edersiniz ki ülke kalkınma aşamalarını hızlı ilerlemez. Bu zaman alan bir süreçtir. Türkiye hala kalkış aşamasında. Kalkış, sanayi devriminin tam olarak gerçekleştiği ve artık insana önem verilmeye başlanan aşamadır. Yani kalkış aşamasında eğitim ve sağlık gibi sosyal harcamalar ülkede kendini göstermeye başlar. Olgunlaşma aşamasında ise artık sanayi kendi başının çaresine bakabilir hale gelmiş. Sanayi bir yetişkin olmuş. Devlet diyor ki o halde siz üretim yapın, ben yoğun olarak sosyal harcamalar yapacağım. Ve tüketim toplumuna gelince Tüketim toplumuna en yakın örnek Amerika Birleşik Devletleri'dir dünyada. Fakat tüketim toplumunun aslında birebir bir örneği de yoktur. Tüketim toplumu artık üretimin bir kısmını sömürgelerde yapan, dolayısıyla ülke içinde üretimden çok sosyal harcamalara iyice yönelen, insana daha da önem veren bir ülke burası tüketim toplumu. Şimdi bu çalışmanın hakkını vermekle birlikte biz şöyle desek bence Rostow'a haksızlık etmiş sayılmayız. Değerli Can, Rostow çalışması yalnızca Musgrave çalışmasının ayrıntıya dökülmüş halidir. Çünkü hatırlayın, Musgrave kendisi de kalkındıkça, yani ülke geliştikçe eğitim, sağlık gibi sosyal harcamaların artacağını söylemişti. Demişti ki sosyal harcamaların milli gelir oranı istikrarlı bir seyir izler. Rostow da aynı şeyi sadece ayrıntılı bir süreçle dile getiriyor. Dikkat ettiyseniz ülke kalkınmanın aşamalarında ilerledikçe eğitim, sağlık gibi sosyal harcamalar da artıyor. Bir de Rostow'un bu çalışmasına non-komünist model denilir değerli can. Yani komünizm karşıtı çalışma denilir. Çünkü Rostow'un kalkınma diye anlattığı sürece dikkat ederseniz kalkınmanın en ileri aşamasında tırnak içinde kalkınmış ülke diğer ülkeleri sömürüp orada üretim yapıyor. Kendi sınırları içinde ise sosyal harcamalar yapıyor. Peki o kalkınıyor ama sömürdüğü ülkeler ne oluyor, öyle değil mi? Dolayısıyla bu tırnak içinde kalkınma çalışmasına bir de bu gözle bakmak gerekir. Colin Clark'a gelince, Colin Clark'ın aklına cin, dahiyane, acayip bir fikir gelmiş. Nedir hocam aklınıza gelen bu fikir diyorum. Değerli can, Colin Clark kamu harcamalarına evrensel bir sınır çizmeye karar vermiş. Gerçekten çok ilginç. Kamu harcamalarına genel geçer evrensel bir sınır çizme fikri. Hocam bu ilk sizin mi aklınıza geldi diyorum. Hayır. Colin Clark birilerinden esinlenmiş. Colin Clark fizyokratlardan esinlenmiş. Fizyokratları, fizyokratları hatırlarsınız. Liberalizmin öncüleri Adam Smith'in ilham kaynaklarıydı fizyokratlar. Tarihte vergilerle karşılanan kamu harcamalarına sınır koyan ilk iktisat okulu fizyokratlardır. Onların sınırı yüzde yirmi. Colin Clark biraz daha insaflı. Colin Clark'ın sınırı yüzde yirmi beş. Colin Clark diyor ki vergilerle karşılanan kamu harcamalarının milli geliri oranı milli gelirin yüzde yirmi beşini geçmemeli. Tabii bu söylem bize şunu gösteriyor. Biz fizyokratların liberal olduğunu zaten biliyorduk. Demek ki Colin Clark da bir liberal. Çünkü bu insanlar devleti milli gelirin beşte biriyle ya da dörtte biriyle sınırlandırıp kenara koyuyor. Onların birer liberal olduğu görülüyor değerli can. Fakat yapılamayacak bir şeyi yapmaya çalışıyorlar. Hiç kimse kamu harcamalarına genel geçer evrensel bir sınır koyamaz. Hiç kimsenin bunu yapmaya hakkı yoktur. Çünkü örneğin ülkelerin gelişmişlik düzeyleri farklıdır. Değerli can, Afganistan'ın Amerika'nın gelişmişlik düzeyine ulaşabilmek için çok harcama yapması gerekir.
Peki birimizin Afganistan'a şunu demeye hakkı var mı? Hayır. Sizde kamu harcamaları yüzde yirmi beşi geçmeyecek diyebilir miyiz? Ya da şu anda Filistin'de savaş yaşanıyor diyebilir miyiz? Yok, sizde kamu harcamaları yüzde yirmi beş geçmeyecek. Veya toplumların devletten beklentileri farklıdır. Ya da toplumların vergiye karşı gösterdikleri tepkiler farklıdır. İşte bütün bu sebeplerle kamu harcamalarına genel geçer evrensel bir sınır koymak mümkün değildir değerli can. Yapılamayacak bir şeyi yapmaya kalkışmış kendileri. Francesco Nitti'ye gelince, şimdi Nitti Wagner'i eleştirmek için ortaya çıkıyor. Dercan, şimdi Wagner'i eleştiriyor deyince önce bu hususu doğru kavramanızı isterim. Wagner'i eleştirmelerinin sebebi Wagner'e duydukları saygı, ona duydukları hürmet dolayısıyla Wagner'i eleştiriyorlar. Wagner kamu harcamalarının artışını açıklayan öncü çalışmanın sahibi biliyorsunuz. Hepsinin üstadı, hocası, bu kapıyı açan kişi Wagner. Yani onu onure etmek için çalışmayı yeniden ele alıyorlar. Eleştirmek deyince yermek anlamayın ya da onu yalanlamak, onu çürütmek gibi bir amaçları yok. Çalışmayı onure edip eğer eksikleri varsa onu gidermeyi amaçlıyorlar. Fakat Wagner'i eleştireceğim diye çıktığı yolda Nitti'nin başına ummadığı şeyler geliyor. Aa, bu da var, bunu da eleştiriyorum, şunu da çok eleştiriyorum falan derken ulaştığı noktada Nitti diyor ki, bak şunu nereden hatırlıyorsunuz? Nitti diyor ki savaş ve savunma giderleri istisna tutulduğunda kamu harcamalarının gerçek anlamda artmadığı görülür. Bu fikir kime aitti, bu görüş kime aitti kıymetli can? Musgrave'e. Yani Nitti Musgrave'le aynı sonuca ulaşıyor. Aralarındaki fark şu: Musgrave ne söylediğini bilerek bu söylemi ortaya atıyor. Nitti ise Wagner'i eleştireceğim diye çıktığı yolda bu sonuca ulaşıyor. Şimdi değerli can, Musgrave defalarca çıkmış sınav sorusudur. Hiçbirinde seçeneğe Nitti'yi yazmadılar. Çünkü Nitti ile Musgrave'in aynı şeyi söylediğini onlar da biliyorlar. Fakat bir gün şöyle bir soruyla karşılaşırsanız, savaş ve savunma giderleri istisna tutulduğunda kamu harcamalarının gerçek anlamda artmadığı görüşü kime aittir diye sorar. Ve seçeneklerde Musgrave'i bulamazsanız işte o zaman cevap Nitti'dir. O zaman Nitti'yi işaretlemek gerekir. William Baumol'a gelince, William Baumol diyor ki kamu kesimi verimsiz, özel kesim verimlidir. Şimdi kamu kesiminin verimsiz olduğunu düşünüyorsa eğer, William Baumol'un iktisadi duruşuyla ilgili ne söyleyebiliriz? William Baumol bir liberaldir, öyle değil mi? Devletin verimsiz olduğunu düşünüyorsa William Baumol bir liberaldir. Peki hocam devlet neden verimsizdir diyorum. William Baumol diyor ki Devlet verimsizdir çünkü emek yoğun üretim yapar. Memur ağırlıklı üretim yapar. Ve emek yoğun, memur ağırlıklı hantal üretim yapısı dolayısıyla işlere piyasadan daha pahalıya mal eder. Yani devletteki verimsiz, emek yoğun üretim yapısı işlerin pahalıya mal olmasına, dolayısıyla da kamu harcamalarının artmasına sebep olur. Bakın, devletteki verimsizlik, verimsiz olan kesimin yani devletin harcamalarını arttırıyor. Verimsizlik dolayısıyla verimsiz olan kesim büyüyor. İşte William Baumol buna dengesiz büyüme hipotezi der. Tekrar ediyorum. Devlet verimsiz çünkü emek yoğun üretim yapıyor. Memur ağırlıklı üretim yapıyor. Memur ağırlıklı üretim yaptığı için aynı nitelikteki bir işi özel kesimden daha pahalıya mal ediyor. Yani devletteki memur ağırlıklı emek yoğun hantal üretim yapısı işlerin pahalıya mal olmasına, dolayısıyla da kamu harcamalarının artmasına sebep oluyor. Verimsizlik dolayısıyla verimsiz olan kesimin harcamaları artıyor. William Baumol buna dengesiz büyüme hipotezi der. Gelelim Niskanen'e. Niskanen'i birinci üniteden de hatırlıyor olmalısınız. Kamu ekonomisinde kabul gören bürokrat tanımı Niskanen'e aitti. Peki Niskanen'e soruyoruz. Hocam sizce kamu harcamaları neden artar diye. Tabii bürokratlar yüzünden diyor. Değerli can, Niskanen'e göre ücret, terfi, patronaj peşinde koşan bürokratların bu davranışları kamu harcamasının artmasına sebep olur. Yani kamu harcamasını artıran neden? Bürokratların büro maksimizasyonu çabalarıdır. Downs, Buchanan ve Tullock'a gelince, değerli can, Anthony Downs'u birinci üniteden hatırlıyor olmalısınız. Bu kendisi de yine Niskanen gibi birinci ünitede geçmişti. Öncü temsili demokrasi modelinin kurucusuydu Anthony Downs. Ve Buchanan ve Tullock da şimdi ona destek veriyor. Yani Buchanan ve Tullock Anthony Downs'u onore ediyor. Değerli can, Anthony Downs aslında birinci ünitedeki söylemlerini tekrar ettiriyor. Anthony Downs diyor ki siyasiler oy maksimizasyonu peşindedir. Oy maksimizasyonu peşinde koşan siyasiler seçmenlere parasal çıkarlar sunarlar. Ve siyasilerin bu davranışları kamu harcamasının artmasına sebep olur. Yani kamu harcamasını artıran temel sebep oy maksimizasyonu peşinde koşan siyasilerin davranışlarıdır. Rica ederim şuna dikkat edin. Eğer siyasi, siyasetçiler dolayısıyla kamu harcamaları artıyor diyorsa bu Anthony Downs. Ama bürokratlar dolayısıyla kamu harcaması artıyor diyorsa bu ya Niskanen ya da William Baumol. Lütfen dikkat edin ki William Baumol da bürokratlardan bahsediyor. Kamu ekonomisinde bürokratların verimsizliğine değinen tek kişi Niskanen değil. En önemlisi Niskanen ama yalnız değil. William Baumol da bürokratlardan bahsediyor. Bu hususa dikkat edin lütfen. Gelelim Odell'ın çalışmasına.
Şimdi Odell aslında çok anlaşılır bir gerçeği dile getiriyor ve Odell diyor ki bağımsızlık ve kamu harcamaları arasında aynı yönlü ilişki vardır. Bir ülkenin bağımsızlığı arttıkça kamu harcamaları da artacaktır. Bu çok doğru değerli can. Ve bağımsızlıklarına göre toplumları üçe ayırıyor. Şöyle, sömürge altındaki toplum, yarı bağımsız toplum ve bağımsız toplum olmak üzere. Önce sömürge altındaki topluma bakın. Şimdi eğer bir ülke sömürge altındaysa oradaki bütün üretim harcaması sömüren devlet tarafından yapılıyordur. Yarı bağımsızlığı kazandığında sömürenin hala eli var ama kendi devleti de harcama yapıyor. Tamamen bağımsız olduğunda bir tek kendi devleti harcama yapıyor. Yani bir ülke bağımsızlığını kazandıkça sömürenin eli ülkeden çekiliyor ve kendi devletinin harcamaları artıyor. Bağımsızlık arttıkça kamu harcamaları artıyor. Henry Carter Adams, Solomon Fabrikant ve Pyle'a gelince dereceğim bu üçünün yine ortak bir noktası var. Üçünün ortak noktası Wagner eleştirisi yapmış olmaları. Şimdi az önce Francesco Nitti'de ifade ettiğim hususları tekrar dile getirmek isterim. Dercan, eleştiri günlük dilde anladığınız, kullandığınız anlamda değil. Ki aslında günlük dildeki karşılığı da yanlış. Yani eleştirmek karşınızdakini onurlandırmak, onu telafi etmek amacı da taşır. Aslında değer gösterir eleştirmek. Yani yermek maksadıyla anlamayın. Kastettiğim şey bu değil. Wagner onların hocaları. Wagner'in çalışmasını onur etmek, onu geliştirmek amacıyla yeniden ele alıyorlar. Aslında yaptıkları şey bu. Üstelik onların Wagner eleştirmesi hani bizim yaptığımız gibi böyle iki üç dakikada aklına geleni savurmak şeklinde değil. Wagner'i eleştirebilmek için yıllarca gözlem yapıp ülkelerden rakamsal veriler topluyorlar. Yalnız ulaştıkları sonuç üçünde bir ortak payda var şöyle. Üçü de kamu harcamalarının sürekli artışı konusunda Wagner'e katılıyor. Yani üçüne göre de evet Wagner doğru söylüyor. Kamu harcamaları sürekli artıyor. Bu doğru. Sadece Wagner'in bazı marjinal uç söylemlerini telafi ediyorlar. Mesela Henry Carter Adams diyor ki evet kamu harcamaları sürekli artıyor. Hocamız doğru söylüyor. Ama artış nedenleri ülkeden ülkeye farklılık gösteriyor. Hatırlarsanız Wagner diyordu ki bütün ülkelerde kamu harcamaları toplumlar sosyal yönden gelişip sanayileşmek istediği için artar. Yok öyle değil diyor. Artış nedeni ülkeden ülkeye farklılık gösterir. Solomon Fabrikant diyor ki hocamız doğru söylüyor. Kamu harcamaları sürekli artıyor. Fakat bu artışa kanun demeyi zamansız buluyorum. Hani kanun mutlak değişmez gerçektir ya, kanun diyebilmek için daha uzun süreli gözlemler lazım diyor. Pyle diyor ki ben de ele aldım, hocamız doğru söylüyor. Kamu harcamaları sürekli artıyor ama her zaman da milli gelirden daha az da artmayabilir. Yani dikkat ederseniz Üçü de kamu harcamalarının sürekli arttığı hususunda Wagner'e katılıyor. Yıllar önce Maliye Bakanlığı'nın bir sınavında sormuşlardı. Gerçekten çok güzel sormuşlar. Şöyle, kamu harcamalarının sürekli arttığı görüşü kime aittir? Kime? Wagner'e. Ama seçeneklerde Wagner yok. Wagner yoksa panik olmayın lütfen. Bu üçünden biri vardır. Sonuçta onlar da kamu harcamalarının sürekli arttığı hususunda Wagner'e katılıyorlar. Yani Wagner'e benzer bir söylem görüp de seçeneklerde Wagner'i bulamazsak üçünden biri vardır. Onları işaretlemeliyiz. Gelelim Buchanan ve Wagner'e. Dercan, Buchanan ve Wagner yan yana gelmiş olamaz. Yani böyle bir şey mümkün değil. Kronolojik olarak böyle bir şey mümkün değil. Wagner Buchanan'dan iki yüz yıl önce yaşamıştır. Fakat zaten biliyorsunuz ama değerli can, birlikte çalışma ortaya atmak demek aynı masaya oturup çalışmak demek olmayabilir. Yani hatta birlikte çalışma ortaya atanlar çoğu zaman birbirlerini tanımıyor dahi olabilir. Bir de siz Buchanan karakterini tanıyorsunuz. Daha önce takdim etmiştim size. Buchanan çok hani çalışkan, çok beyefendi, çok değerli bir insan. Sadece kendi çalışmaları üstüne değil, diğer teorisyenlerin çalışmaları üstüne de inceliyor, vakit ayırıyor ve onlara da katkılar sunuyor. Ve Buchanan Wagner'in çalışmalarını incelerken bir kavram fark ediyor. Kavramın adı mali illüzyon. Ve bu kavramı ele alıp geliştiriyor. Peki mali illüzyon nedir? Bunu size anlatacağım. Fakat değerli can, mali illüzyonun ne olduğunu anlayabilmek için, yani ezberlemeden anlayabilmek için şurada parantez içinde anlatacağım hususu bilmeniz gerekiyor. Aslında bunu ben bütçe ünitesinde size ayrıntılı olarak anlatacağım. Bütçede çok teferruatıyla göreceksiniz. Fakat şimdi mali illüzyonu anlayabilmek için bunu bir önden dinlemeliyiz. Konu da şöyle değerli canlar. Bütün bütçeler hazırlanırken denktir. Bütçe şöyle hazırlanır. Devlet önce hangi harcamayı yapacağım diye düşünür. Sonra bunu neyle finanse edeceğim diye düşünür. Bütün bütçeler hazırlanırken denktir. Ama sene sonunda bütçe üç ihtimalle kapanabilir. Sene sonunda bütçe açık olabilir, fazla olabilir ya da denk olabilir. Yani bütün bütçeler hazırlanırken denktir ama sene sonunda bütçe üç farklı ihtimalle kapanabilir. Peki bunlar ne anlama geliyor? Yani sene sonunda bütçenin açık, fazla veya denk olması ne demektir? Önce bütçe açığına bakın. Değerli can, bütçe açıksa eğer kamu harcaması kamu gelirinden daha fazla demektir. Peki bu ne demek? Yani devlet bol keseden harcama yapıyor, bolca harcama yapıyor. Ama vergi toplamaya gelince almayayım kalsın, cebinde kalsın diyor. Bak, devlet bol keseden harcama yapıyor ama pek vergi toplamıyorsa bu devletin ekonomiye genişletici müdahale ettiği anlamına gelir.
Bütçe açığı genişletici müdahale demektir. Ha, bütçe fazlaysa o zaman da kamu harcaması kamu gelirinden daha düşük. Peki bu ne demek? Devlet çok vergi topluyor, bunaltıyor, sıkıyor, pek harcamıyor. Çok vergi topluyor, pek harcamıyor. Bu da devletin ekonomiye daraltıcı müdahale ettiği anlamına gelir. Fakat bütçe denkse işte o zaman da devlet geliri kadar harcıyor, kenarda duruyor, ekonomiye müdahale etmiyor demektir. Denk bütçe devletin tarafsız kaldığı, ekonomiye müdahale etmediği anlamına gelir. Peki anladıysanız şunu söyleyin bakalım. Klasikler nasıl bir bütçe politikasından yanadır? Sizce klasik maliyeciler açık bütçe mi, fazla bütçe mi, denk bütçe mi savunur? Adam Smith diyor ki tahmin edeceğiniz üzere biz bütçe açığına da karşıyız, bütçe fazlasına da karşıyız. Ne demek bu? Genişletici ya da daraltıcı devlet müdahalesine karşıyız. Devlet geliri kadar harcasın, kenarda dursun, bize yeter diyor Smith. Şimdi bütün bunları anladık. Bu tamam, bu cepte dursun. Gelelim mali illüzyona. Değerli can, mali illüzyon kurgusu şöyle başlıyor. Buchanan ve Wagner diyor ki devlet bütçesi bir sebeple açık veriyor. Ha, sebebin ne olduğunu söylemiyorlar. Ama bir sebeple devlet bütçesi açık veriyor. Peki bütçe açığı ne demekmiş gördünüz? Genişletici müdahale anlamına geliyor. Bütçe açığını gören halk bir sevince kapılıyor. Yaşasın, devlet bizim için daha çok harcama yapacak diye. Hükümetten beklentilerini artırıyor. Beklentilere kayıtsız kalamayan hükümet kalamaz. Çünkü hükümetler oy kaygısı içindedir. Harcamaları arttırınca bütçe açığı daha da artıyor. Bütçe açığının daha da arttığını gören halkın beklentileri daha da yükseliyor. Hükümet cevap verince açık artıyor. Açık artıyor, beklenti artıyor, açık, beklenti, açık, bek bir kısır döngünün içine giriyoruz. Başlangıçtaki bütçe açıklarını yanlış yorumlayan, hükümetlerden beklentilerini sürekli artıran seçmenler bütçe açıklarının da sürekli artmasına sebep olur. İşte buna mali illüzyon deriz. Lütfen dikkatli olun, profesyonel öğrenci olun. Burada kim var? Wagner. Hani bu Wagner son dersimizde hatırlarsanız bizi şöyle bir kısır döngüye sokmuştu. Kişinin geliri yüzde üç artar, devletten yüzde beş harcama artışı bekler. Geliri yüzde beş artar, yüzde on bekler. yüzde on artar, yüzde yirmi bekler. Burada ne diyor? Açık artar, beklenti artar. Açık beklenti, açık beklenti. Sonuç olarak demek istiyor ki sürekli artar kamu harcamaları. Sonuç olarak kamu harcamaları sürekli artacak ve bizi kendisi sosyalizme ulaştıracak. Kendi içinde tutarlıdır.
Simon Kuznets'e gelince Dercan diyebiliriz ki Simon Kuznets genel kanaati paylaşıyor. Simon Kuznets diyor ki gelişmekte olan ülkelerde cari ve yatırım harcamaları da artıyor. Ama özellikle gelişmekte olan ülkelerde kamu harcamasını artıran temel sebep savaş ve savunma giderleridir diyor. Değerli can, demek ki gelişmekte olan ülkelerde cari ve yatırım harcamaları da artsa da kamu harcamasını artıran temel sebep savaş ve savunma giderleridir. Gelelim James O'Connor'a. Kıymetli can şöyle, O'Connor bir Marksisttir. Marksist görüşü açıklamak için kendisi referans alınır. Marx'ın dili biraz ağırdır. Lenin'e hani Lenin'e de başvururuz, ondan da yararlanırız ama James O'Connor'ın dili çok daha sade, çok daha anlaşılırdır. Yani O'Connor'ın bir Marksist olduğunu bilerek dinleyin. Bunu şimdi söyleyeceklerini desteklediği için değil, tam aksine kapitalist düzeni eleştirdiği için dile getiriyor. James O'Connor der ki, devlet sermayedara göre hareket eder. Değerli can, sermayedar kapitalist düzende çok önemlidir. Kapitalizmin bel kemiğidir sermayedar. Şimdi düşünün, sermayedar olmasa, işletme açmasa, orada insanlar çalışıp para kazanmasa, kazandıklarını başka bir işletmede harcamasa, orada kazananlar başka bir yerde harcamasa, kapitalizmin devamı gelir mi? Diyorum ya işte sermayedar kapitalizmin bel kemiğidir. Şimdi James O'Connor diyor ki devlet başlangıçta üretime katılmaz, kenarda durur. Sermayedar üretsin, sermayedar zenginleşsin diye bekler. Sermayedar üretir, zenginleşir, üretir, zenginleşir. Sermayedar artık öyle bir zenginliğe ulaşır ki devlet bile karlı işlerini sermayedara yaptırmaya başlar. Ve işte bu noktada sermayedar artık öyle büyük bir servete ulaşmıştır ki devlet sermayedarın servetini korumak için ekonomiye müdahale eder. Bakın ne oldu? Başlangıçta üretime katılmayıp kenarda durdu, sermayedar zenginleşsin diye. Sonra ekonomiye müdahale etmeye başladı, sermayedarın servetini korumak için. Devlet sermayedara göre hareket eder. İşçi sınıfını dikkate almaz diyor O'Connor. Peki değerli can, kamu harcamalarının artışını açıklayan görüşlerin de sonuna gelmiş olduk.